Evet, merhabalar değerli veliler, değerli öğrenciler. Bugün size Zoom hakkında birkaç ipucu vermeye çalışacağım. Çünkü Zoom programı özellikle son dönemde, beş altı aylık dönemde çok önem arz eden bir program. Uzaktan eğitimde yararlanılan hem öğretmenler hem öğrenciler tarafından aslında iş sektöründe de çok önemli rolü olan bir program. Ama son dönemde kullanıcı sayısını kat kat öğrenciler ve öğretmenlerin eğitimi yüzünden artıran bir program. O yüzden çok da merak ediliyor. Ee, birkaç ipucu göstermeye çalışacağım bu programda. Ee, bir toplantıya katıldığımız zaman, bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım. Ee, öğretmenimiz e, bize bir link gönderiyor. Ya da E B A üzerinden, yani E B A üzerinden girmemiz daha iyi. Ama eğer E B A üzerinden giremiyorsak da gönderilen link üzerinden girebiliyoruz. Zaten şu anda e, o linki de görüyoruz e, karşımızda. Şimdi biz toplantıyı başlatmış olarak kabul ediyoruz. Öğretmenimiz bize linki gönderdi. Linki tıkladık ve toplantıya veya derse katıldık. Şimdi eğer öğretmenimizle iletişim kurmak istiyorsak, hani kamera açıksa e, parmak kaldırarak iletişim kurabiliriz. Ama kameralarımız genellikle kapalı oluyor ve kapalı olduğu zaman da öğretmenimize bir şey söylemek istediğimiz zaman e, bazen söyleyemeyebiliyoruz. E, bu yüzden öğretmenimize önemli konularda bir şeyler söylemek istediğimiz zaman bunun tabii ki iki yolu var. İlk yolu öğretmenimizin bizi görebilmesi için el kaldırmak. El nasıl kaldırılıyor? Öğretmenimiz el kaldırdığımızı nasıl görüyor? Şöyle görüyor. Sağ alt köşede Raise Hand diye bir tıklama yeri var. Bu bazen bu üç noktanın olduğu yerden çıkıyor. Bazen de şu Mute Me yazılan yerde öğrencilerin girdikleri e, linkle beraber girdikleri yerde yazabiliyor. Önemli olan bu Raise Hand tuşuna bastığımız zaman öğretmenimiz bizim el kaldırdığımızı görüyor ki şu anda görüyoruz. Ee, mavi bir el kalktı.
Gördüğünüz üzere. Öğretmenimiz bizim resimlerimizin olduğu yerde eğer kameralarımız kapalıysa bile el kaldırdığımızı görüyor. Eğer o anda sesimizi açmak müsaitse, yani ders anında açılamayabiliyor. Müsaitse ne yapabiliyor? Sesimizi açıyor. Bizim söylemek istediğimizi e, öğreniyor. Ama müsait değilse daha sonraki bir vakitte ne yapabiliyorsunuz? E, öğretmenin müsaade etmesiyle söyleyeceklerinizi söyleyebiliyorsunuz. Bu yüzden dolayı eğer öğretmeninizin el kaldırdığınızı görmesi için bu el simgesi burada durabiliyor. Eğer söylemekten vazgeçtiniz veya söylediniz e, herhangi bir konuda, o zaman yine aynı yere tıklayıp lower hand, lower hand, aynı yere tıklayıp lower hand yazısını yine tıklarsak şu anda olduğu gibi görüyorsunuz el simgesi kayboldu. Tekrarlayalım. E, low raise hand'e tıklarsak el simgesi çıkıyor. Eğer lower hand'e tıklarsak ne oluyor? El simgesi kayboluyor. O zaman öğretmenimiz de anlıyor ki eğer bir şey söylemediysek ya söylemekten vazgeçtik ya ileride söylemek üzere aklımızın bir kenarına yazdık. Şimdi bunun ikinci bir yolu daha var. Öğretmenimize bir şey söylemenin. Bu da chat yoluyla. Ee, chat yazısına tıkladığımız zaman e, bizim chat yapabileceğimiz veya işte mesajımızı karşı tarafa iletebileceğimiz bir kutucuk açılıyor. Şimdi bur, buraya mesajımızı yazdık. Diyelim ki öğretmenim sesimi açar mısın dedik. Eğer Enter tuşuna basarsak ne olur? Mesajımız gider. Yalnız burada dikkatimizi çekmemiz gereken bir şey, e, şuradaki to yazısının yanındaki kime gönderileceği. Şu anda ben mesela everyone yazdığı için herkese göndermiş oldum. Ama öğretmenim sesimi açar mısın diye herkese göndermemem gerekiyor. O yüzden dolayı bunu göstermek istiyorum. Herkese değil de burada altta yazan, yanında host yazan, host çünkü yönetici demek. Eğer host yazan yazıya tıklarsak zaten hemen yanında görüyorsunuz kırmızı privately yazdı. Özel. Yani yöneticiye özel gidiyor. Bu mesajı kopyalayalım.
Ve tekrar buraya yapıştıralım. Enter'a bastığımız zaman bakın burada da yazıyor, özel gitti. Yöneticiye özel gittiği görülüyor. Öğretmenimiz bu yazıyı altta chat simgesinde kırmızı bir ışık yanıyor ve o kırmızı ışığa tıkladığı zaman hangi öğrencinin yazdığını görebiliyor. Evet, öğretmenimize ulaşmanın yolları bu şekilde. Şimdi en fazla yapılan hatalardan ve düzeltme yollarından da bir tanesi. Şimdi öğretmenimiz link gönderdiği zaman, yanında da şifre gönderdiği zaman aslında normal şartlarda linke tıkladığımız zaman derse girebiliyoruz şifreye gerek olmadan. Çünkü şifreye ne zaman gerek duyuyoruz? Eğer öğretmenimiz link göndermemişse, I D numarası göndermişse I D numarası ile birlikte girmemiz için şifreye gerek duyuyoruz. Yapılan en büyük hatalardan biri e, normal şartlarda linke tıkladığımız zaman altında isim gir yazıyor. Bizim oraya ismimizi girmemiz gerekiyor. Ama öğrenciler şifreyi giriyorlar oraya. E, olabilir, hata yapılabilir veya yanlış yapılmış olabilir. Böyle durumlarda eğer şifremizi değiştirmek istiyorsak, e, istersek ne var? Fotoğraflarımızın yan tarafında üç nokta var. O üç noktaya tıklayarak e, rename yazıyor. Rename yazan yerden ne yapabiliyoruz? E, isimlerimizi değiştirebiliyoruz. Bir dahaki sefere de burada diyelim ki, bakın burada bir örnek olsun diye ben girdim. Öğrencimiz X A C F altı diye bir şifre varmış ve bu şifreyi isim kısmına girdiğinden dolayı da e, derse bu isimle girmiş. Ama bu isimle girdiğimiz zaman eğer kameramız da kapalıysa öğretmenimiz bizi tanımayacaktır. Çünkü kameramız da kapalı olduğu zaman bir soru cevap şeklinde bir ders işlendiği zaman direkt ismiyle hitap etmesi gerekecektir. Bu durumda ne yapıyoruz? İsmimizin o şifrenin olduğu yere gelip e, bakın mute yazıyor, yanında da more yazıyor. More yazan yere okla tıklarsak rename veya edit profile picture. Edit profile picture zaten e, profil fotoğrafını düzenle anlamına geliyor. Eğer e, biz yukarıda yazan rename'ye tıklarsak ne yapabiliyoruz? E, ismimizi değiştirebiliyoruz. Diyelim ki ismimiz Suat Kayacan olsun. OK tuşuna bastığımız zaman sağda görüldüğü üzere ismimiz değişecektir. Öğretmenimiz de bizi bu isimle görecektir. Herhangi bir soru sorduğu zaman veya cevap alacağı zaman bize böyle ne yapabilecektir? Hitap edebilecektir.
Yine öğretmenimize ulaşmanın yollarından bir tanesi veya ulaşma yollarının yanında eğer bir şeyi beğendiyse öğrenci veya işte reaksiyon göstermek istiyorsa, doğru olduğunu anlatmak istiyorsa, e, tebrik etmek istiyorsa ne yapabiliyor? Yine aşağıda bulunan reaksiyon tuşuna veya klikine yazısına tıklayarak e, ne yapabiliyor? İsterse alkış simgesi gönderebiliyor. İsterse bu şekilde bir işaret gönderiyor. İsterse kalp gönderebiliyor. E, isterse bu şekilde bir emoji, yine bu şekilde şaşkınlık emojisi veya bu şekilde bir havai fişek gibi, konfeti gibi bir emoji ne yapabiliyor? Gönderebiliyor. Eğer bu emojileri gönderirse, e, normalde kamerası açıksa resminin üstünde, eğer kamerası açık değilse yine resminin olduğu yerde, isminin yazdığı yerin üzerinde bu şekilde emojiler veya ifadeler ne yapıyor? Görünüyor. Böylece e, bu videomuzda e, bugün özellikle öğrenci kullanımı açısından ipuçları vermeye çalıştık. Ve ipuçlarının yanında e, bu programı, Zoom programını nasıl kullanmaları gerektiği veya ne şekilde kullanmaları gerektiği, derse nasıl katılmaları gerektiği konularında e, bilgiler vermeye çalıştık. E, bu tür videolarda e, yine buluşmaya devam edeceğiz inşallah. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer abone olmadıysanız, abone olursanız seviniriz. Çevrenize tavsiye ederseniz seviniriz. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.